Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kısır yapacağız. Hemen malzemelerimizi sayıyorum. Bu şekilde köftelik bulgurumuz var. Marketten ya da böyle biz gibi açık olarak satın alabilirsiniz. Salçamız var. Ben acı biber salçası kullanmıyorum. Acı seviyorsanız bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber kullanın. Ben ikisini de domates kullanacağım. Sıvı yağım ve tuzum var. Ben bulguru demleme usulü değil, pişirme usulü yapacağım bugün. Mide rahatsızlığınız varsa bulgur çiğ kalmıyor bu sayede. Gelin yapım aşamasına geçelim. Uygun bir tenceremin altını açıp sıvı yağımı ekliyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum bu aşamada. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Üzerine salçamı ilave edeceğim. 2 yemek kaşığı bu şekilde. Yağımla salçamı biraz kavuruyorum ki salçanın o çiğ tadı yerken kokusu ağza gelmesin. Dilerseniz bu aşamadan önce içerisine sıvı yağla soğan da kavurabilirsiniz. Eğer çiğ soğan tercihiniz olmayacaksa. Ben marul malzemesini ekleyeceğim için burada eklemiyorum. Salçam kavrulmaya başlarken ben o arada bulgur ölçümü ayarlıyorum. Arkadaşlar, ne kadar büyüklükte bir bardak kullanacaksanız, bir bardak köftelik bulgur kullanıyorsak bir bardak sıcak su ekleyeceğim ve pişireceğim. Ben kalabalık olacağımız için bugün 2,5 su bardağı bulgur tercih ediyorum. Salçam iyice kavruldu. Şöyle bir çevirdim. Bulgurumu ekledim. İkinci bardağım. Bu da son bardağım. Ben tuzunu bu aşamada ilave ediyorum. Salatasını az ekleyeceğim için burada tuzu bol ekledim. Şimdi karıştırıyorum. Hafif kavuruyorum. Bulgur pilavı yaparmış gibi düşünün. Çok kavurmadan şöyle salçasıyla karışmasını sağlıyorum. Bu şekilde yaptığınızda mideye dokunmuyor arkadaşlar. Çiğden ıslandığında hazım sorunu olabiliyor.
Bakın şöyle renk aldı. Altın sarısı renge döndü. Altı kısık. Şimdi kıstım. Artık su eklenecek kıvama geldi. Dediğim gibi kaç bardak bulgur kullandıysak o kadar aynı miktarda su kullanıyorum. Yani ölçüm 1'e 1 arkadaşlar. Kettle'da kaynamış olan suyumdan bu birinci bardağım. Bu ikinci. Bu da son bardağım. Suyumu ilave ettikten sonra yine bir tur karıştırıyorum. Altında biraz açıyorum ki çabucak kaynasın. Tam pişmiyor yine ama o zararlı şeyse gitmiş oluyor bu sayede. Suyu fazla gelmesin gözünüze. Birebir yaptığımızda bulgur şişerken o suyu çekecek. Bakın suyu kalmadı bile. Artık altını kapattım. Tenceremin kapağını da kapatıp bu şekilde bir 10 dakika demlenecek. Sonrasında kapağını açıp biraz soğumaya bırakacağım. Biz bu aşamada o demlenirken sebzelerini ayarlayalım. Ben marul, salatalık, domates ve soğan kullandım. Dilerseniz bunları artırabilirsiniz damak tadınıza göre. Havuç, kırmızı lahana gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Ben bugün biraz sade olmasından yanaydım. Bunları kullanacağım. Arkadaşlar artık bulgurum şişti. Yani bir 10-15 dakika beklettim. Soğuması için kabını tenceresini değiştirdim bu şekilde. Böyle soğuyacak. Şu sıcak koyarsam marulunu falan kötü olur diye soğuk ekleyeceğim. Bulgurumun soğumasını bekliyorum. O aşamada ben de salatasını hazırlıyorum. Şimdi artık kısırım ılıklaştı. Kısırıma yeşilliklerimi ilave ediyorum. Limon sıkıyorum. Bu tamamen damak tadına kalmış. İstemeyen kullanmayabilir. Ama yakışıyor ekşilik.
Nar ekşisi kullanacağım biraz. Yine biraz tuz ve zeytinyağı. Zeytinyağımı da bolca ilave ettikten sonra iyice karışmasını sağlayacağım kaşığımla artık. Kırmızı biber, karabiber gibi, nane gibi baharatları kullanmak isteyenler kullanabilir. Karıştı arkadaşlar. Bu şekilde kısırım hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kolaylıklar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.